Merhaba, Maske Delisi kanalına hoş geldiniz. Ben Yasemin. Saçlarımı yeni kestirdim, o yüzden <laughs> sürekli oynuyorum böyle. Alışma çabaları. Bugün Instagram'da oylama yaptım. Ayak maskesini deneyeceğim. Şunu. İki tane vardı. Biri kömürlüydü, biri marula yağlı. Marula yağlı olan seçildi. Zaten sonuçları da paylaşmıştım. %59'la bu seçildi. Şimdi bunu deneyeceğim. Bunun için önce ayaklarımızı yıkıyoruz, kuruluyoruz. Ben hazırım. Hadi bakalım nasıl olacak? Evet, benim böyle ayaklarım daha önce hiç böyle <laughs> sizin de bakım görmemiş gibiyse benim öyle hiç pedikür yaptırmadım. Sadece bir kere bu ayak derilerini soyan maskeden yapmıştım. Hatta videosunu çektim ama editleyip koymadım. Çünkü çok kötüydü. Çok hassaslaştırdı ve hala ayaklarımın bu topuklarım falan kendi kendine böyle soyuluyor. Çok uzun süre böyle banyoda falan sıcak suya çok hassas olmuştu. Şimdi bu sadece soymuyor. Bu kullanacağımız şey sadece bakım için yağlı bir şey. Şöyle göstereyim. Ayak peeling çorabıymış. Hani soyuyor falan demiyor. Bakım için. Bunu kullanacağız. Ama şimdi önce benim bunu bir açmam lazım. Hem çekip hem açamıyorum. Açıp bir tanesini giyip göstereceğim. Acayip güzel kokuyor. O kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. Böyle kuru yemiş gibi. Ne bileyim, çok güzel kokuyor. Kokusunu çok beğendim. Şöyle içinde bakalım. Hadi devam edelim. Şöyle bakın, ikisi birbirine bağlı. Şimdi bunu buradan cırtlı gibi, yani buradan şöyle çekeceğiz. Açılacak. Ya da açılmazsa da artık makasla keseceğim. Buradan open diyor. Buradan açılıyor herhalde. Aa, ne güzel. Buradan açılmalı zımbırtısı var. Ama çok güzel ya. Böyle ayağım büyük bana olmaz falan diye düşünmeyin. Benim ayağım çünkü büyük. 39 numara. Ve yani 40 numarayı falan da geçer bu. Eşinizin ayağına falan da kullanabilirsiniz. Erkekler de kullanabilir yani bunu. Bayağı büyük bir şey. Ben şimdi bunları böyle cırtlı gibi ayırdım ama şurasını açmakta zorlandım. O yüzden üstünü makasla kestim. Burada yapışkanı var da yapışkanı hangi tarafa yapıştıracağız onu çözemedim. Şöyle şu tarafına doğru yapıştırıyorum sabit kalsın diye. Ben şimdi bunun üstüne ikisini de giydikten sonra bir daha bir çorap giyerim. Çünkü böyle gezemem evin içinde. Büyük ihtimalle çıkar ayağımdan. Ama gerçi bayağı da sıkı tuttu yani. Bakın şöyle.
Çok komik şeye benziyor. Bu Kore geleneksel kıyafetlerin altına giydikleri çoraplar var ya, onlara <laughs> benziyor. Ama dediğim gibi bakın bayağı büyük, 41 numara 42 numara falan bile giyebilir bunu ayağına. Bayağı büyük bir şeymiş bu. Yani erkekler de gayet rahat kullanabilir. Şimdi ben öbürünü de kesip öbürünü de giyeyim ayağıma. Bir de çorap giyeyim üstüne. Taktım ikisini de, çok sevimliler. Ve çok böyle kokusu o kadar hoş ki. Ben çok beğendim kokusunu. Şeyde hissi de güzel. Ya böyle nasıl desem. Gerçekten çok sevdim ben bunu. İnşallah bıraktığı etki de çok güzel olur. Ben şimdi bunların üstüne bir de çorap giyerim evde gezerken. Çünkü 20 dakika boyunca öyle oturamam. Ama siz böyle dinlenirken falan takarsanız, bir banyo sonrası falan takarsanız çok daha işe yarar diye düşünüyorum. Ay çok beğendim ben bunun kokusunu. Beğendim. Şu kabını göstereyim. Bak. Bu marula yağı dediği şey herhalde çok güzel kokuyor. Çok güzel ya. Arındırıcı ayak peelingi bir çift. Şimdi bakalım 20 dakika tuttum, bekleyeceğiz. Çıkartırken de çekeceğim inşallah. Şimdi böyle üstüne çorapları giydim. Yürürken hışır hışır ediyor. Biraz sıkı bir şey giydim ki kaymasın diye. Ama yürüdükçe bak hışır hışır ediyor. Evet, şimdi 20 dakikayı geçti. Hatta ben birazcık unutmuşum ayağımda. 25 dakika falan oldu. Bunu da giydikten sonra biraz daha sıcak oldu. Ay, çoraplarımı. Şimdi ama bunun bayağı yapışkanı bayağı güçlü. Diğerlerinin böyle değildi. Bak çıkmıyor yapışkanı. Anam. Aa. Oo, bayağı nemli. Bildiğiniz ayağımı beyazlattı. Çok güzel nemlendirdi. Yani biraz daha beklemek lazım. İyice kalanını da <laughs> çeksin diye ayaklarım buruştu. Çok banyo yaptığınızda buruşmuş gibi. Ama aşırı bir nemlendirmesi var. Çok iyi. Şöyle göstereyim. Pıt pıt. Öbürünü de çıkarayım. Ama dediğim gibi diğer ayak şeylerine göre yapışkanı falan bayağı iyi, bildiğiniz çıkmıyor yani. Üstüne çorap giymesem de olurmuş. Şöyle. Ah. Geri kalanı da şöyle ayaklarınıza yedirebilirsiniz. Çünkü bayağı bir kalıyor. Hatta daha içinde krem bayağı da var. Bayağı güzelmiş bu ya ve çok da güzel kokuyor söylediğim gibi. Herkese tavsiye ederim. Ben çok beğendim bunu. Yani o marula yağına falan bir herhangi alerjiniz yoksa içindeki etken maddeye kullanmanızı tavsiye ederim. Yumuşacık yaptı ayaklarımı, topuklarımı bile çok yumuşacık yaptı.
Evet, şunları çıkardım. Kokusu çok güzel. Yumuşaklığı çok güzel. Bebek gibi yaptı. Yani haftada bir kere falan uygulanabilir. Çok iyi. Ben çok beğendim. Nemlendirmesini, yumuşatmasını yumuşacık yaptı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.